Bizim bakacağımız birlikte Mortisi kırk rütbe yapma videosuna hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün Mortisi kırk yapmaya çalışacağım, kırk kademe. Şu an arkadaşlar bana size bir taktik vereyim şimdi. Benim Mortis'im bu kadar. Şöyle onu bir ıı, on bir kupa kassam yeterdir. Şimdi buradan geliyorsunuz Avustralya, Avustralya'yı seçiyorsunuz. Sonra giriyorsunuz. Girersin tabii artık. Canım benim. Şimdi arkadaşlar benim şey altı olduğu için ee, bu maç attıktan sonra kırk yapabilirim yani. <laughs> Şimdi girdik maçımıza. Tövbe estağfirullah. Arkadaşlar şimdi ne biçim takım bu diyeceğim. Ne biçim takım diyeceksin. Sen diyeceksin ki mis gibi takım ama idare edemiyor bak. Bak görüyor musun? Arkadaşlar hayırlı olsun alırım. Hayırlı olsun yazarsanız yorumlara çok sevinirim. Şey çünkü bu kostümü aldığımda yani hem fotoğrafını da çektim de ya şey yaparım size. İşte bunu aldım. Şey oldu. Çok acayip sevindim, böyle yerimden kalktım falan. Hayır. Hacker'ıso. Aga senin koyacağın adı ben. Tövbe yarabbim. O ne biçim atem? Hacker'ıso. H S H H diyeceğim ya şimdi. Kardeşimler şey olacak. Lan en güzel ben oynuyorum her takımda. Harbi diyorum bak. Harbi. Şimdi şey olmasın da. Yorumlarda linçliğini döverim ha. Hayır. Ronaldinho. Hayır. Hayır o, o şey bana gelecek. Aga gelmemiş. Vurdum. Hayır. Arkadaşlar lan. Ya şu Mortis'te. Ha. Düşük kupa. Yemin ederim beni düşük kupa korudu. Yeminle. Beni düşük kupa korudu. Poco'nun ultisi canın birken. Poco'nun ultisi gibi. Okey. Şimdi Dalarız da. İyi kostümleri böyle bir değiştim. Şu kostüm şu kostüme bana gelmişti. Hiçbir şey demedim. Normal tamam oldu dedim, o kadar. Var ya o kostüm hiçbir işime yaramaz benim. Benim diğer hesabım bu arada. Diğer hesabımda. Bunda değil. Sevinmedim. Şimdi çocuk sevinebilir de. Hesabı verdim. Oy. Çocuğa hesabı verdim, o çocuk çok mutlu oldu. Ya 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 nasıl nasıl nasıl? Ne? Alakasız bir şekilde benim ultim dolmadı. Bak yemin ederim ki. Dolma yerindeydi. Dolma şeyindeydi ama dolmadı. İki vuruşta dolması gerekiyordu ya. Tamam.
Buluşma noktanız burası mı olur?
Ha? Yo. Ben sadece burada oturuyorum. O odada ko- koku var çok kötü. Burada.
Hangi odada var?
Ha?
Ne kokusu var?
Koku koku. Dalin kokuyor.
Dalil mi?
Ha? Dalin çok kötü kokturdu.
Hadi bak. Hadi bak. Da, Dalin ne alaka Dalin? Kim, kim gitti Dalin koydu oraya?
Ha?
Sen Dalin kokuyorsun Emir.
Yo.
Emir Dalin kokuyorsun.
Arkadaşlar yanımda da küçük kuzenim var. Hı. Konuşuyor işte. Kadir diyor bana. Benim adım Kadir değil, Emir Emir.
Emir Beyefendi.
Hı.
Ece sen mi Dalin koymuşsun?
Hı hı.
Sen mi Dalin sıktın?
Dalin değil ki. O bilmiyorum.
Kolonya.
Ha, kolonya.
Dalin kolonya.
O kokonya. Kokon.
O Ece'nin kokarcası.
<laughs>
Ece'nin kokarca kokusu.
Evet arkadaşlar. Az önce maçı ay işte videoyu duraklatmak zorunda kaldım. Şimdi işte yanımda söylemiştim, yanımda küçük küçük kuzenim var.
Emir sen
Ha? Evet. Adamın Emir olmasına rağmen Kadir diyor arkadaşlar ya. Bilal benim adım Emir Emir. He, evet Emir benim adım.
Ölmedi. Öldürdüm.
Form of shadows. This is not the end, only the beginning of your torment.
Tomet. De bakayım biraz Tomet. Arkadaşlar valla şu kırk şey oluyor ya. Kasması zorlaşıyor. Sonra kasması zorlaşıyor falan işte. Tak.
Strike at darkness itself.
Ha bak işte şu sesini çok seviyorum bu kostümün. O, o değişmeyle. Diyor yani arkadaşlar. Ay. Canım bir. Arkadaşlar kendimi geliştirmem lazım mı yoksa iyi oynuyor muyum? Yorumlara yazar mısınız lütfen? Kararsız kaldım ya. Böyle benimle oynamak isteyenler aşağı yorumlara I D'sini bıraksın, oynarım beraber. Oynarız. Evet. Konuşmayı unutuyorum. Part bir. Allah'ım ya. I am darkness incarnate. Hadi at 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 at. Hayır. Arkadaşlar. İnşallah gol yemeyiz. Gol yersek vallahi severim. Vallahi severim. Vallahi severim. Vallahi severim. Bak yemin ederim severim. Hmm. Al sana geri zekalı. Aynen. For damage, for damage. Hayır. Aga ben orada for damage atacaktım işte. No problem, no problem. Bugün ama. Yok. Tamam bunu yaptık. Şimdi sıra Dynamite'da. Zor da yaparız. İmkansız değil. Zor ama imkansız değil. Başım ağrıyor ya. Evet arkadaşlar vallahi başım ağrıyor biraz. Neyse artık. Ya bak.
Al bakalım. Arkadaşlar kuru kafa editini şey, be, şeyini yapar mısınız bana? Ee, öğret, öğretici. Atar mısınız tutorial yani? Onun Türkçesi öğretici. Tamam. Hanım. Atar ya. Bak. Hayır. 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 Dur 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 dur. Ondan hadi. Hadi yaparsın yaparsın. Yapar. Yapar değil mi? Öp beni, öp beni. Öp. Aferin. Hayır hayır bile. Hayır basma hayır. Hayır olmaz ama olmaz.
Hadi hadi işe bak işe.
Ateş edek hadi. Bu.
Hayır hayır. Hayır bak hadi. İşe bak.
Ama gitti, yeşil yok. Hayır yeşile basmıyoruz. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Boom. Ekin nehte hesaptı. Evet. Ee, bunu vereceğim. Dislike. En sevdiğim emoji. Aa düşük kupa verdi yeminle. Arkadaşlar şimdi bir şey göstereceğiz. Arkadaşlar şunu şu kimlerde var şu şey? Yani bir şey daha göstereceğim şimdi size. Bu ne? Şu kuru, kuru kafa editi yapar, yapmak istiyorum da işte bilmiyorum yapmasını. Laura. Aura'nın tersi. Arkadaşlar. Salam aleyküm.
Ne oldu lan?
Ha?
Ne oldu?
Şey şarjı takacaktım ta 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 tablet.
Salamla mı ne lan?
<laughs> Dedim.
Ay.
Hı?
Girmiyor ki bende botlar.
İşte ben sildim. Ay.
Kapıyı doğru düzgün kapatalım.
Tamam. Allah şey. Hı. Şarjı takacağım ya. Şarjı çok hızlı. Arkadaşlar videoyu kapatıyorum. Bay bay.